Bir şiiri büyütmek, gözünden öpmek gibidir sevgilinin. Vehimi bir maceraya atılmak gibi bir şey değil mesela. Bir 15 Temmuz gecesi deyince minarelere sela, sokakları tutmak gibidir bir şiiri büyütmek. Ve tutunmak içinde memleket geçen bir umuda, büyütmek bir şiiri. Bir bebeğin avuçlarını koklamak gibi bir şey. Bir işçiyle aynı nasırlı Türkiye ses olmak mesela. Delirmek hafakanlarla, yüzünde kanlarla, bir İdlibli yavrunun çiçek ekmek gözyaşlarına. Direngen yüzünü kaybetmiş bir ölüm tesellisi. Tutunur, yürürsünüz ona. Her yürüyüş bir hicret çağıltısı bırakır iç denizlerinize. İncitmeden toprağı naif bir tortu bırakarak izlerinize, yeryüzünün alnından öpmektir. Alnından öpülmektir şiir yeryüzünce ve üzülmek bir diken, bir gülü üzünce. Dağ dağ yara olmaktır kalpte. Sevgili şehre küsünce dağ olmaktır Cebrail'in şefkatli kucağında. Kucaklamaktır evrensel bir emaneti. Gözlerimizde bir Hira buğusu, bir dağdan bir Hira çıkarmaktır şiir. Bir şiiri büyütmek, bir başağın toprağına vurulmaktır. Örümceğin ilhamıyla durulmaktır. Güvercini bilmektir. Ebabille kalbe işli ilmektir. 80'inde Eba Eyyub olmaktır. 15'inde Eren gibi içi memleket dolmaktır. Bir şiiri büyütmek, haydan gelmektir.